Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından sekiz Şubat tarihinde çekilen kalıcı deprem konutları kurasında ismi çıkan depremzede vatandaşların taşınma işlemleri sürüyor. Konutların ön borçlandırma işlemlerinin ardından anahtarlar hak sahibi depremzedelere teslim ediliyor. Kendi dairelerini gezerek gören Adıyamanlı depremzedeler daha sonra İl Afet ve Acil Durum ekiplerinin yardımıyla taşınıyor. Kaldıkları konteyner kentlerden alınan ve eşyaları taşınan depremzedeler yeni yuvalarına kavuşmanın sevincini yaşıyor. Depremzedeler yemeklerin piştiği, çayların yudumlandığı yeni yuvalarında yeniden ev sahibi olmanın mutluluğunu yaşıyor. AFAD İl Müdürü İshak Cinlioğlu depremzedelerin taşınma sürecinde yer aldıklarını belirtti.
AFAD Başkanımızca yapılan e, kalıcı konutlara afetzede ailelerimizin yerleştirmesinin mutluluğu ve heyecanı içerisindeyiz. Biz bu mutluluğu ve heyecanı ailelerimizle birlikte yaşıyoruz. Ailelerimizin ön borçlandırma gibi e, evrak boyutlarını yaptıktan sonra ailelerimize anahtarlarını teslim ediyoruz. Ailelerin huzurla ve mutlulukla e, barınmalarını diliyorum. Anahtarlarını teslim ettik. Şu an yerleşmeler yavaş yavaş başlıyor. Blok blok biz ailelerimizi alıyoruz. Yoğunluk olmasın diye. Biz cam olmasın diye biz tek tek ailelerimizi alıyoruz. Konteynerden ailelerimizi alıyoruz. Her safhasında AFAD olarak işin içindeyiz. Kendi araçlarımızla, ulaşımda kendimiz sağlıyoruz. Birebir işin içindeyiz.
Hak sahibi Dilek Işık ise anahtarlarını teslim alacakları için mutlu olduklarını söyledi.
Bugün anahtarımızı teslim alacağız. Çok mutluyuz. Allah devletimizden razı olsun. Geçen yıl bu zamanlar biz çadırda yaşıyorduk. Şimdi çok şükür bir evimiz oldu. Çok mutluyuz.
Eve yerleşen Sema Turan ise önce çadır sonra konteyner kentte kaldıklarını aktardı.
Neler yaşadık, çok şey yaşadık. Öncelikle ailemizden kaybı, kayıplarımız var. Ondan sonra da işte çadırdı, konteynerdi. Şimdi de buraya çıktı. Şimdi umutluyuz yani. Hayattan bir beklentimiz var. Heyecanlıyız, mutluyuz. Yeniden evimiz olacak.